Hiç düşündünüz mü ya bir şehir hayatta kalabilmek için komple taşınmak zorunda kalsaydı? İşte bugün tam da bu sorunun cevabı olan bir hikayeyi, Cihatlı projesini masaya yatırıyoruz. Bu sadece bir konut projesi değil, bir şehrin deprem korkusuna karşı verdiği mücadelenin ve yeniden doğuşunun hikayesi. Evet, Cihatlı'nın ortaya çıkışının temelinde tam da bu dramatik soru yatıyor aslında. Jeolojik bir tehdide karşı geliştirilmiş gerçekten cesur bir çözüm. Gelin şimdi bu çözümün detaylarına ve bir şehrin kaderini nasıl değiştirdiğine hep beraber bakalım. Peki bu analizde bizi neler bekliyor? Şöyle bir yol haritamız var. Önce sorunu, yani Gemlik'in o meşhur riskli zeminini bir anlayacağız. Sonra çözüme, yani Cihatlı'nın ana planına nasıl inşa edildiğine ve en önemlisi piyasanın bu plana nasıl tepki verdiğine bakacağız. En sonunda da geleceğe dönük riskleri ve fırsatları bir tartacağız. Hadi başlayalım. Her şeyin fitilini ateşleyen o temel soruna, yani Gemlik'in altındaki jeolojik tehdide bakalım. Şimdi bakın, aradaki fark o kadar net ki. Gemlik'in merkezi, deprem anında sıvılaşma riski çok yüksek olan, hani tabiri caizse jele gibi davranabilen dayanıksız bir alüvyon zemin üzerinde kurulu. Cihatlıysa tam tersi, binaların adeta demir atabileceği sapasağlam bir kaya zemin. Yani bu iki farklı toprak parçasından çok daha fazlası, kelimenin tam anlamıyla bir yaşam ve ölüm meselesi. Ve işin ciddiyeti de burada ortaya çıkıyor. Bu jeolojik saatli bombanın üzerinde tam seksen bin insan yaşıyor. Bakın bu rakam soyut gelmesin, on binlerce aile, on binlerce hayat demek bu. İşte tam da bu yüzden Cihatlı projesi bir lüks falan değil, mutlak bir zorunluluktu. Peki sorun bu kadar büyük ve acilken çözüm neydi? İşte bu noktada gerçekten titizlikle planlanmış bir vizyon olarak Cihatlı devreye giriyor. Şimdi Cihatlı'yı tam olarak anlayabilmek için bir kilit terim var, onu bilmemiz lazım. Rezerv yerleşim alanı. Bu ne demek? Aslında devletin resmi olarak şunu demesi. Riskli bölgedeki insanları taşıyacağımız güvenli, planlı alan burasıdır. Yani Cihatlı'nın varlık amacı tam olarak bu. Ve bu proje öyle bir gecede ortaya çıkmış bir şey değil. Bakın zaman çizelgesine iki bin on dörtte köy statüsünden mahalleye dönüşüyor, iki bin on yedide imar planları onaylanıyor ve artık bir gelişme alanı olarak belirleniyor. Ve iki bin yirmi beşe geldiğimizde o devasa yeni konut projesini kapsayacak şekilde planlar tekrar revize ediliyor. Yani yıllara yayılan, bilinçli, adım adım ilerleyen bir strateji var ortada. Tamam, planlar harika. Peki ya uygulama? İşte şimdi kağıt üzerindeki vizyonun nasıl gerçeğe dönüştüğüne, boş bir arazinin nasıl dev bir şantiyeye ve yaşayan bir topluluğa evrildiğine bakalım.
İnşaat süreci de öyle paldır küldür değil, aşama aşama ilerliyor. İlk adım TOKİ'den geliyor, beş yüz dokuz konutluk ilk etap iki bin yirmi üçte teslim ediliyor. Hemen ardından belediye iştiraki Gemtaş iki yüz sekiz konutluk ikinci etabı yapıyor. Ve sonra asıl büyük hamle geliyor. iki bin yirmi beşten itibaren başlayacak üç bin konutluk dev proje. Bu sadece binalar yapmak değil, adeta bir şehrin kalbini yeni, güvenli bir yere nakledilmesi gibi bir şey. E tabii ki bir şehir demek sadece binalar demek değil, değil mi? İşte burada da o hata yapılmamış, konut projeleriyle eş zamanlı olarak sıfırdan komple bir altyapı kurulmuş. Yepyeni geniş yollar, bulvarlar, modern elektrik, su, kanalizasyon sistemleri, iki bin yirmi ikide Bursa Gaz doğalgaz hatlarını çekmiş, yetmemiş, on iki derslikli bir ilkokul ve bir cami yapılmış. Gelecek planlarında ikinci bir okul ve bir sağlık merkezi de var. Yani burası geçici bir çözüm değil, kalıcı bir yaşam alanı olarak tasarlanmış. Bu çok net. Her şey harika görünüyor, sağlam zemin, yeni binalar, altyapı ama asıl sınavı piyasa verir, değil mi? Alıcılar ve yatırımcılar bu büyük bahse ne dedi? İşte şimdi odağımızı tamamen emlak piyasasına çeviriyoruz ve piyasanın nihai kararını inceliyoruz. İşte piyasanın kararı bu grafikte saklı. Rakamlar her şeyi anlatıyor. Gemlik'in merkezinde o riskli zemindeki eski bir üç artı bir dairenin ortalama fiyatı iki buçuk milyon lira civarındayken, Cihatlı'daki sıfır bir daire için istenen rakam üç yetmiş beşe çıkıyor. Bakın bu sadece bir fiyat farkı değil, bu insanların can güvenliklerine ve modern yaşamı biçtiği değerin ta kendisi. Piyasa adeta güvenlik satar diye bağırıyor. Şimdi anlatacağım rakama sıkı durun çünkü bu gerçekten inanılmaz. Kura sistemiyle şanslı olanların yaklaşık beş yüz bin liraya aldığı bir TOKİ dairesi çok kısa bir süre sonra iki bin yirmi üçün sonlarına doğru serbest piyasada üç ila dört milyon liraya alıcı buluyor. Bu, bu akıl almaz bir prim. Bu sadece iyi bir yatırım getirisi değil, bölgeye olan inancın ve talebin resmen patlaması demek. Peki kim bu alıcılar? Talebin tek bir kaynaktan gelmemesi de çok ilginç. Bir yanda deprem riskinden kaçan, canının derdine düşmüş yerel Gemlikli aileler var. Diğer yanda hem fiyat artışından hem de kira gelirinden faydalanmak isteyen Bursalı ve İstanbullu yatırımcılar. Bir de tabii işin uzun vadesini gören, gelişme alanının etrafından arazi toplayan arsa spekülatörleri. Yani bu çeşitlilik piyasanın ne kadar canlı ve dinamik olduğunun en büyük kanıtı. Peki, her şey bu kadar toz pembe mi? Tabii ki değil. Her büyük projenin riskleri de vardır, fırsatları da. Şimdi gelin analizimizi tamamlarken madalyonun iki yüzüne de bakalım ve Cihatlı'nın geleceğini bir tartalım. İşte bu tablo durumu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Riskler tarafına baktığımızda ne görüyoruz? E, binlerce konut aynı anda piyasaya girince kısa vadede fiyatlar üzerinde bir baskı oluşabilir. Sosyal altyapı yani okullar, sağlık merkezleri nüfus artış hızına yetişemeyebilir. Bu bir risk. Ama fırsatlar tarafı da bir o kadar güçlü. Burası Gemlik'in yeni modern merkezi olabilir. Kentsel dönüşüm hiç bitmeyeceği için talep sürekli canlı kalabilir ve bu da uzun vadede yatırımcısına çok ciddi getiriler sağlayabilir. Gördüğünüz gibi her yatırımda olduğu gibi burada da bir denge söz konusu.
Ve tüm bu verileri, riskleri, fırsatları bir araya getirdiğimizde kaynak analizimizden çıkan genel puan yüz üzerinden seksen yedi. Bu skor sadece bir rakam değil. Bu, doğru planlama, sağlam zemin ve güçlü bir vizyon bir araya geldiğinde nelerin başarılabileceğinin somut bir kanıtı. Analizimizi bu düşündürücü soruyla bitiriyoruz. Cihatlı'da atılan adımlar sadece Gemlik için değil, deprem riski altındaki tüm şehirlerimiz için bir yol haritası sunuyor olabilir mi? İşte bu sorunun cevabı sadece Gemlik'in değil, belki de deprem kuşağındaki bütün Türkiye'nin kentsel geleceğini şekillendirecek. Düşünmeye değer.